Şöyle uluslararası haberlere bir bakınca devletler neden sürekli sanki bir satranç masasındaymış gibi, neden sürekli bir rekabet, bir güç gösterisi içindeler, bunu hiç düşündünüz mü?
Evet, bazen dünya sahnesi gerçekten çok gergin görünebiliyor, değil mi?
Hem de nasıl? İşte bu karmaşık, hani bazen acımasız da diyebileceğimiz ilişkiler ağını anlamaya çalışan çok temel bir bakış açısı var. Siyasal realizm. Bugün biraz bunu deşeceğiz.
Aynen öyle. Realizm dediğimiz zaman aslında uluslararası ilişkilere oldukça net ve belki biraz da evet sert bir mercekten bakıyoruz.
Nasıl bir mercek bu?
Bu yaklaşıma göre sahnenin baş aktörleri devletler. Ve bu devletler öncelikle kendi çıkarlarını kollayan, kendi güvenliklerini dert edenen ve bunun içinde sürekli bir güç mücadelesi veren hani rasyonel varlıklar.
Yani o liberal veya idealistlerin vurguladığı işbirliği, ortak değerler falan?
Onlar geri planda kalıyor. Realizmde, realizm daha çok rekabet ve çatışma dinamiklerine odaklanıyor. İşbirliği olsa bile o da genelde çıkarlar örtüştüğü için oluyor.
Anladım. Elimizdeki kaynaklarda bayağı çeşitli bu konuda Stanford Felsefe Ansiklopedisi gibi temel yerlerden tutun da realizmin farklı türlerini klasik, neorealist, hatta saldırgan savunmacı diye ayrılıyorlar galiba kendi içlerinde, inceleyen makalelere kadar.
Evet, bir de güncel olaylara bakan çalışmalar var. Orta Doğu mesela, Doğu Akdeniz'deki enerji meselesi, Çin'in durumu, bu teoriler buralarda nasıl işliyor ona bakan yazılar.
Bizim de niyetimiz bu zengin ama biraz da yoğun materyali sizin için en anlaşılır, en çarpıcı noktalarıyla damıtmak.
Kesinlikle. Bu sohbette amacımız realizmin temel taşları ne? Yani varsayımları neler, tarihteki kökleri nereye gidiyor, zamanla nasıl değişmiş, evrilmiş ve en önemlisi bugünün dünyasında hala neden bu kadar sözü geçiyor?
Hem güçlü yanlarını hem de eleştirilen taraflarını konuşacağız o zaman.
Aynen öyle. Kaynaklardaki kilit fikirler, ilginç örnekler üzerinden gideceğiz. Bakalım bu realist gözlükler dünyayı size nasıl gösterecek? Belki de farklı bir pencere açar.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Nedir bu realizmin temel taşları? Onu diğer yaklaşımlardan, hani o daha iyimser, işbirlikçi diyenlerden ayıran ne?
Birkaç tane temel kavram var. Realizmin yapı taşı diyebiliriz. İlki ve belki de en önemlisi devlet merkezlilik.
Yani her şey devlet etrafında mı dönüyor?
Büyük ölçüde evet. Aydın, Acar, Özdoğan gibi kaynaklarımız hep vurguluyor bunu. Realistlere göre uluslararası politikanın esas aktörleri devletler. İşte uluslararası örgütler, şirketler, STK'lar falan var tabii ama asıl oyun kurucular, ipleri elinde tutanlar devletler.
Peki devlet dediğimizde hani içindeki farklı fikirler, partiler, çekişmeler, Onlar ne oluyor?
İşte realistlere göre devlet dış dünyaya karşı tek bir ses, tek bir irade gibi davranıyor. Rasyonel bir birim yani. İçeride ne olursa olsun dışarıya karşı genellikle yekpare bir duruş sergilediği varsayılıyor.
Anladım. Bu biraz basitleştirme gibi ama temel varsayım bu.
Aynen, bir modelleme sonuçta. Bu da bizi ikinci temel taşa getiriyor. Ulusal çıkar ve güç. Realistlere göre her devletin birincil amacı kendi ulusal çıkarını korumak ve mümkünse artırmak.
Peki ulusal çıkar dediğimiz şey ne? Çok duyuyoruz ama içi nasıl doluyor?
Genellikle iki kelimeyle tanımlanıyor. Güvenlik ve güç. Devletin bekası, toprak bütünlüğü, egemenliği yani güvenliği. Ve bu sağlamak için veya kendi başına bir hedef olarak güç. Stanford Ansiklopedisi, Aydın Acar hep bu noktaya değiniyor. Güç hem amaca ulaşmak için bir araç, hem de bazen bizzat amacın kendisi olabiliyor.
Güç hem araç hem amaç. Bu ilginç. Peki ya sistemin kendisi? Hani şu meşhur anarşi kavramı. Kulağa biraz kaos gibi geliyor açıkçası.
Haklısınız, kelime biraz ürkütücü gelebilir ama realizmdeki anlamı tam olarak kaos değil. Acar Glaser, Kökyay ve özellikle neorealizmin kurucusu Waltz'ın hep altını çizdiği gibi anarşi demek, uluslararası sistemde devletlerin üzerinde duran, hani dur bakalım sen şunu yapamazsın diyecek, kuralları uygulayacak, anlaşmazlıkları çözecek bir üst otoritenin olmaması demek.
Yani bir dünya hükümeti, bir dünya polisi yok.
Aynen öyle. Kökyay ve Özdoğan da belirtiyor. Bu sürekli savaş hali demek değil. Sadece sistemin temel düzenleyici ilkesi bu. Otoritesizlik. Kimse kimseye tam olarak hükmedemiyor.
Anladım. Peki bu durum devletlere nasıl davranmaya itiyor? Madem yukarıda kimse yok.
İşte bu bizi dördüncü kavrama, kendi kendine yardım self-help ilkesine getiriyor. Madem başın sıkıştığında arayabileceğin bir 155 yok uluslararası düzeyde, o zaman her devlet kendi güvenliğini kendi sağlamak zorunda. Kendi başının çaresine bakacak. Acar, Waltz, Mearsheimer hep bunu söyler.
Mantıklı.
Bu yüzden de devletlerin en temel, en öncelikli hedefi nedir? Stanford Ansiklopedisi ve Mearsheimer'ın deyişiyle hayatta kalmak, survival. Diğer her şey zenginlik, refah, ideoloji yayma falan hepsi bundan sonra gelir. Önce hayatta kalacaksın.
Bu hayatta kalma ve güç vurgusu galiba realistlerin insan doğasına bakışıyla da epey ilişkili. Kaynaklarda geçiyor. Realistler insanı genelde kendi çıkarını düşünen, hani biraz egoist bir varlık olarak görüyorlar.
Evet, özellikle klasik realizmde bu vurgu daha güçlü, insanın bu doğasının siyaseti de sınırladığı düşünülüyor.
Bu da sanırım devletler arası ilişkilerde ahlakın, etiğin pek de bir yerinin olmadığı sonucuna varıyor.
Aydın Machiavelli'den alıntı yapmış hatta. Devlet adamının asıl görevi ulusal çıkarı korumaktır. Gerekirse uluslararası kurallar falan teferruattır gibi bir şey.
Bu çok önemli bir nokta ve sıkça yanlış anlaşılıyor. Realizm ahlakı tamamen çöpe atmaz. Ya da savaşı, çatışmayı falan istemez, yüceltmez.
Ama
Ama şunu söyler, siyasetin sert gerçeklerini göz ardı eden, soyut ahlaki ilkelere dayanan bir dış politika anlayışı, yani moralizm tehlikelidir. Stanford Felsefe Ansiklopedisi bunu güzel açıklıyor. Realistlere göre iyi bir devlet adamında olması gereken en önemli erdem ihtiyatlılıktır, prudence.
İhtiyatlılık, yani temkinli olmak mı?
Daha fazlası, atılacak bir adımın olası bütün sonuçlarını, ahlaki sonuçları da dahil buna dikkatlice tartmak ve ulusal çıkar güvenlik açısından en doğru, en akılcı kararı verme yeteneği. Ahlak önemlidir ama siyasi eylemin sonuçlarından bağımsız soyut bir ahlakçılık işlemez diyorlar.
Anladım. Peki bu fikirler ne zaman ortaya çıkmış? Yoksa ta eskilerden mi geliyor? Kaynaklarda Antik Yunan'a, Tüküdides'e falan gidiyor iş.
Kesinlikle öyle. Tükidides, M. 5. yüzyılda yazdığı Peloponnes Savaşları tarihiyle realizmi kurucu babalarından sayılıyor. Özellikle o meşhur Melian diyaloğu var ki tam bir realizm dersi gibidir.
Neydi o diyalog?
Diyor ki, biz haklıyız, adalet bunu gerektirir, tanrılar bizim yanımızda olur. Atinalılar ise çok net, adalet ancak eşitler arasında söz konusu olur. Güçlüler yapabileceklerini yapar, güçsüzler ise katlanmak zorunda kalır, diyorlar.
Vay be, çok sert.
Çok. Güç politikasının mantığını binlerce yıl öncesinden ortaya koyuyor aslında.
Tüyler ürpertici gerçekten. Peki ya Machiavelli? Onun da adı hep geçer realizmle. Savaşta her yol mübah anlayışı, bir de özel hayat ahlakıyla devlet yönetimi ahlakı farklıdır demesi. Hani Aydın çift ahlak diyor buna.
Evet, Machiavelli de özellikle Prens kitabında yöneticinin asıl görevinin devleti korumak ve gücünü arttırmak olduğunu, bu yolda gerekirse ahlaki olmayan yöntemlere başvurabileceğini söyleyerek realist damarı beslemiştir. Sonra Thomas Hobbes var tabii. Onun o herkesin herkese karşı savaş halinde olduğu doğa durumu tasviri ve devletlerin de benzer şekilde bir üst otorite olmadan anarşik bir ortamda yaşadığı fikri.
Anarşi kavramını güçlendiriyor.
Aynen öyle. Stanford Ansiklopedisi'nin de belirttiği gibi bu fikirler 20. yüzyılda Morgenthau'yu ve özellikle neorealizmin kurucusu Waltz'u çok etkilemiştir.
20. yüzyıl demişken orada da önemli isimler var. Klasik realistler, E.H. Carr, Hans Morgenthau.
Carr'ın 20 Yıl Krizi diye bir kitabı var meşhur. Orada o dönemin idealistlerine çatıyor sanırım.
Evet, idealistlerin o devletlerin çıkarları aslında uyumludur, savaşlar yanlış anlaşılmadır falan gibi fikirlerini eleştiriyor Carr. Dünya çıkar çatışmalarıyla dolu ve düzeni sağlayan şey ahlak değil güçtür diyor.
Hatta bu mantığın biraz da İkinci Dünya Savaşı öncesi İngiltere'nin Hitler'i yatıştırma, appeasement politikasına kapı araladığı da söyleniyor kaynaklarda. İlginç bir bağlantı.
İlginç ve tartışmalı bir nokta, evet. Realizmin ahlakla ilişkisindeki o gerilimi gösteriyor. Hans Morgenthau ise Politics Among Nations, Uluslararası Politika kitabıyla klasik realizmi zirveye taşıyor diyebiliriz.
Onun temel fikri neydi?
Morgenthau'ya göre politika tıpkı doğa kanunları gibi nesnel ve değişmez yasalara tabi ve bu yasaların kökeni de insanın doğasında, güç istenci, çıkarını düşünme eğilimi. Anahtar kavramı da ulusal çıkarın güç olarak tanımlanması. Ama Carr'dan biraz farklı olarak devletin hayatta kalma mücadelesinin ahlaki bir önemi olduğunu ve bunun ihtiyatlılık gerektirdiğini de söylüyor. Realizmi hem bir analiz aracı hem de bir devlet yönetme sanatı gibi görüyor.
Anladım. Peki sonra ne oluyor da bu klasik realizmden, hani insan doğası, devlet adamı falan odaklı yaklaşımdan neo-realizme, yani yapısal realizme geçiliyor? Kenneth Waltz ve onun 1979 tarihli Theory of International Politics kitabı bir dönüm noktası olarak gösteriliyor hep. Ne değişti orada?
Temel fark şu, odak noktası değişti. Klasik realizm devletlerin niye öyle davrandığını açıklarken daha çok liderlerin karakterine, hırslarına, devletin iç yapısına falan bakıyordu ya.
Evet.
Waltz ve neorealizm dedi ki, hayır, asıl belirleyici olan şey bireyler veya devletlerin iç yapısı değil, uluslararası sistemin yapısının kendisidir. Aydın, Kökyay, Tank gibi isimler hep bunu vurgular. Sistemin yapısı nasıl? En başta anarşik, yani üst otorite yok.
Tamam, bunu konuştuk.
İşte bu anarşik yapı içinde devletler tıpkı bir ekonomideki firmalar gibi öncelikle hayatta kalmaya çalışan birimler. Davranışlarını şekillendiren temel şey bu yapı. Niyetleri iyi de olsa kötü de olsa yapı onları benzer şekillerde davranmaya itiyor.
Yani sistem devletleri belli kalıplara mı sokuyor?
Aynen öyle. Waltz'a göre bu yapının iki temel unsuru var. Anarşi ve devletlerin sahip olduğu güç kapasitelerinin, capabilities'in sistemdeki dağılımı.
Güç dağılımı derken?
Yani sistemde kaç tane büyük güç var, güç dengesi nasıl, buna kutupluluk, polarity diyorlar. Waltz'a göre iki süper gücün olduğu iki kutuplu bipolar sistemler, hani Soğuk Savaş gibi, çok sayıda büyük gücün olduğu çok kutuplu sistemlere göre daha istikrarlıdır.
Neden?
Çünkü iki büyük güç varken hesap yapmak daha kolay, kim dost kim düşman daha belli.
Yanlış anlama, yanlış hesaplama riski daha az, dolayısıyla büyük savaş riski de azalıyor diyor Waltz.
İlginç bir tez ama Mearsheimer gibi başka realistler tam tersini de söyleyebiliyor galiba. Çok kutupluluk daha iyi dengeleme sağlar, daha barışçıl olabilir diyenler de var.
Doğru, neorealistler de kendi içlerinde her konuda anlaşamıyorlar. Özellikle şu soru etrafında bir ayrışma belirginleşiyor. Devletler ne kadar güç ister? Sadece hayatta kalmaya yetecek kadar mı, yoksa alabildikleri kadar mı? İşte burada savunmacı defensif ve saldırgan ofensif realizm ayrımı ortaya çıkıyor.
Tamam. Nedir bu iki kampın farkı? Önce savunmacı realizm diyelim. Waltz galiba bu kampta daha çok.
Evet, Waltz, Glasser, Walt gibi isimler savunmacı realizmle anılıyor. Onlara göre devletlerin temel motivasyonu güvenlik, hayatta kalmak için yeterli miktarda güç ararlar. Çünkü diyorlar ki aşırı güç peşinde koşarsan diğer devletleri korkutursun, onlar da sana karşı birleşirler, yani dengeleme yaparlar. Bu da senin güvenliğin için tam tersi bir sonuç doğurabilir. Dolayısıyla savunmacı realistlere göre devletler genellikle mevcut durumu korumaya, sistemdeki yerlerini sağlamlaştırmaya çalışır. Aşırı risk almazlar.
Peki o meşhur güvenlik ikilemi, security dilemma, o bununla ilgili?
Tam olarak bununla ilgili savunmacı realizmin kalbinde yer alır bu kavram. Hers, Glasser, Özdoğan Tank gibi isimler detaylandırıyor. Güvenlik ikilemi şu demek. Bir devlet tamamen kendi savunmasını güçlendirmek için adım atıyor. Mesela ordusunu modernize ediyor, yeni silahlar alıyor. Niyeti kötü değil, sadece kendini korumak istiyor.
Evet.
Ama diğer devletler onun niyetini bilemez ki. Acaba savunma mı yapıyor yoksa saldırıya mı hazırlanıyor? Bu belirsizlik yüzünden sizin savunma hamleniz komşunuz tarafından potansiyel bir tehdit olarak algılanabilir.
Ve o da silahlanmaya başlar.
Aynen öyle. O da silahlanır, siz daha çok silahlanırsınız, o daha da ve sonuçta iki tarafın da aslında istemediği bir gerginlik sarmalı, bir silahlanma yarışı ortaya çıkar. İşte bu bir ikilem. Güvenlik arayışı güvensizliği artırıyor.
Çok can alıcı bir nokta gerçekten. Peki diğer kamp, yani saldırgan realizm ne diyor? Mearsheimer'ın adı öne çıkıyor burada.
Saldırgan realizm, evet, özellikle John Mearsheimer ile özdeşleşmiş durumda. Onlar da diyor ki, evet, devletlerin temel amacı hayatta kalmak. Bunda hemfikiriz. Ama anarşik sistemde hayatta kalmanın en garantili yolu nedir?
Nedir?
Yeterli güçle yetinmek değil, gücü maksimize etmek. Olabildiğince güçlenmek, mümkünse kendi bölgesinde tek patron, bölgesel hegemon olmak, hatta imkan varsa küresel hegemonyaya oynamak.
Neden bu kadar ileri gidiyorlar?
Çünkü Mearsheimer'a göre devletler diğerlerinin niyetlerinden asla emin olamazlar. Bugün dost görünen yarın düşman olabilir.
Ve herkes hayatta kalmak istediği için her zaman en kötü senaryoya göre hareket etmek zorundasınız. Güvenlik ikilemi var, evet, ama bu durum devletleri işbirliğinden çok sürekli bir rekabete, fırsat buldukça diğerlerinin aleyhine güç kazanmaya itiyor. Güç en iyi güvencedir diyorlar kısaca.
Anladım. Yani biri diyor ki güvende olmak için yeterince güçlü ol. Diğeri diyor ki güvende olmanın tek yolu herkesten güçlü olmak. Bayağı temel bir fark bu.
Kesinlikle. Waltz'ın kendisi gerçi bu savunmacı saldırgan etiketlerini pek sevmezmiş. Realizm tektir dermiş ama tartışma sürüyor. Glaser gibi savunmacılar niyetleri anlamanın mümkün olduğunu, işbirliği alanları bulunabileceğini söylerken Mearsheimer gibi saldırganlar buna pek ihtimal vermiyor. Tang'ın özetlediği gibi temel tartışma şu: Devletler ne kadar güç istiyor ve neden? Hedef sadece güvenlik mi yoksa güç kendi başına bir amaç mı? Veya güç güvenliğe giden tek yol mu? Bu sorular etrafında dönüyor tartışma.
Bu teorik ayrımlar oldukça netleşti şimdi. Peki bunların sahadaki yansımaları neler? Kaynaklarda hangi somut örnekler üzerinden bu teorilerin işlediğini görüyoruz?
Olmaz mı? Pek çok örnek var. Mesela Acar'ın makalesinde Mearsheimer ve Waltz'un ABD için önerdiği bir strateji var. Dışarıdan dengeleme, offshore balancing. Yani ABD gitsin her yere doğrudan asker yığmasın, onun yerine bölgesel güç dengelerini uzaktan kollasın, gerektiğinde müdahale etsin. Bu tam bir realist mantık.
Başka?
Kök yayın çalışması var. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki enerji arama faaliyetleri ve buna bağlı adımlarını neorealist bir çerçeveden inceliyor. Güvenlik kaygıları, güç dengesi arayışları üzerinden okuyor olayları. Özkan ve Baba'nın makalesi, İran'ın bölgesel rakiplerine karşı Irak Kürtleriyle nasıl bir dengeleme politikası izlediğini anlatıyor.
Soğuk Savaş örneği de var tabii.
Bunlar Glaser, Özdoğan, Tank gibi yazarlar tarafından farklı realist açılardan, özellikle neorealizm ve güvenlik ikilemi kavramlarıyla defalarca analiz edilmiş. Ve tabii günümüzün en sıcak konusu Çin'in yükselişi, bunun ABD ile ilişkisi, küresel güç dengesine etkisi. Mearsheimer, Glaser gibi realistlerin analizlerinin tam merkezinde bu konu var.
Örnekler gerçekten teoriyi ete kemiğe büründürüyor. Ama tabii her teorinin olduğu gibi realizmin de eleştirildiği noktalar vardır. Kaynaklarda bunlara da değiniliyor mu? Neler mesela?
Hem de nasıl? Realizm çok etkili ama bir o kadar da eleştirilen bir yaklaşım. Aydın'ın dikkat çektiği önemli bir eleştiri var. Realizm acaba kendi kendini doğrulayan bir kehanet mi?
O ne demek?
Yani realistler sürekli dünya tehlikeli, herkes kendi çıkarına bakar, güç önemli deyip Devletlere de buna göre politika önerince acaba dünyaya gerçekten de daha güvensiz, daha çatışmacı bir yer haline getirmiyorlar mı? Hani kurt var diye bağırırsan herkes ona göre davranır ve ortam gerçekten kurtlu gibi olur ya, öyle bir şey.
Bu ilginç bir bakış açısı gerçekten. Düşündürücü. Başka ne gibi eleştiriler var?
Bir diğeri realizmin adeta devlet ve güç takıntısı içinde olması. Gilpin, Özdoğan, Aydın gibi isimler diyor ki, tamam devletler önemli ama tek aktör onlar değil. Uluslararası örgütler var, çok uluslu şirketler var, STK'lar var. Bunların gücü ve etkisi artıyor ama realizm bunları genelde görmezden geliyor veya ikinci plana atıyor.
Hı hı.
Aynı şekilde ekonomik bağımlılık, çevre sorunları, salgınlar, insan hakları gibi küresel meseleleri de yeterince ciddiye almadığı eleştirisi var. Güç derken de hep askeri ve siyasi gücü anlıyor, ekonomik veya kültürel gücü hafife alıyor deniyor. Bir başka yaygın eleştiri de öngörü gücüyle ilgili. Özellikle Soğuk Savaş'ın kimsenin beklemediği bir şekilde görece barışçıl bitişini realizmin açıklayamadığı, öngöremediği çok söylenir.
Doğru, bu büyük bir olaydı.
Gerçi Gilpin gibi bazı realistler buna itiraz ediyor. Bizim işimiz falcılık değil, olanı açıklamak diyorlar ama bu eleştiri hala güçlü.
Peki ya ahlak meselesi? En başa dönmüş gibi olduk ama ahlakı dışladığı eleştirisi.
Evet, o da çok temel bir eleştiri. Realizmin ahlaki kaygıları ya tamamen yok saydığı ya da ulusal çıkarın arkasına attığı söyleniyor. Hatta ilginçtir, Morgenthau'nun kendisi bile 1948'de yazdığı bir makalede salt ulusal çıkar peşinde koşmanın uzun vadede ahlaki bir çöküşe yol açabileceği konusunda uyarıda bulunmuş.
Kendi teorisinin potansiyel tehlikesini görmüş yani.
Bir bakıma evet, ayrıca Teng ve Aydın'ın belirttiği gibi devletleri böyle içi boş, yekpare, rasyonel birimler olarak görmesi de eleştiriliyor. Liderlerin kişiliği, ülkenin yönetim biçimi, demokrasi mi, otokrasi mi fark etmez mi, kamuoyu baskısı gibi iç politik faktörlerin dış politikayı nasıl etkilediğini genellikle göz ardı ediyor.
Alternatif bakış açıları da var tabii.
Elbette. Eleştirel teori, postmodernizm, feminizm gibi yaklaşımlar realizmin temel varsayımlarına, devlet egemenliği, güç ilişkileri kökten meydan okuyor. Son olarak da özellikle liberallerin vurguladığı bir nokta var. Artan ekonomik karşılıklı bağımlılık. Ülkeler ticaretle, yatırımla birbirine o kadar bağlandı ki savaşmak artık kimsenin işine gelmez.
Bu durum realizmin o sürekli rekabet varsayımını çürütüyor diyorlar.
Valla bayağı kapsamlı ve ciddi eleştiriler bunlar. Peki realistlerin hiç mi cevabı yok bunlara? Tamam haklısınız mı diyorlar?
Yok canım, öyle demiyorlar tabii. Mesela Gilpin diyor ki realistler işbirliği olmaz demez, sadece zor olur, çıkar temelli olur der. Neorealizm zaten klasik realizme göre daha bilimsel, daha sistematik bir analiz yapma iddiasıyla ortaya çıktı. Aydın'ın da dediği gibi realizm tüm bu eleştirilere rağmen hala çok işe yarıyor.
Nasıl yani?
Çünkü uluslararası ilişkiler gibi çok karmaşık bir alanı temel dinamiklere indirgeyerek anlamamızı sağlıyor. Güç, çıkar, güvenlik, bunlar hala çok önemli faktörler. Realizm bize iyi bir başlangıç noktası, sağlam bir analitik çerçeve sunuyor. Hatta ilginçtir, realizme yöneltilen eleştiriler bile aslında uluslararası ilişkiler disiplinini zenginleştirmiş, yeni teorilerin doğmasına yol açmış. Yani eleştiriler bir yandan hırpalarken bir yandan da beslemiş realizmi.
Anlıyorum. Diyalektik bir süreç olmuş adeta. Peki, o zaman bugünkü derinlemesine sohbetimizi bir toparlayalım isterseniz.
Tabii.
Patron yok. Bu arenanın ana oyuncuları devletler. Ve bu devletler öncelikle kendi güvenliklerini ve güçlerini düşünüyorlar. Bunun için sürekli bir mücadele içindeler. Ta Antik Yunan'dan, Tukidides'ten başlıyor bu düşünce. Machiavelli, Hobbes ile devam ediyor. 20. yüzyılda klasik realizm, Carr, Morgenthau, insan doğasına vurgu yaparken neorealizm, Waltz, işi sistemin yapısına bağlıyor. Bugün de kendi içinde ne kadar güç lazım diye tartışıyorlar. Savunmacılar yeteri kadar derken saldırganlar maksimum güç diyor. Kabaca böyle özetleyebiliriz sanırım.
Çok güzel özetlediniz. Peki tüm bu konuştuklarımız, bu kavramlar, teoriler, tartışmalar dinleyenler için ne ifade ediyor olabilir? Bu realist gözlük bugün dünyada olup bitenleri, yanı başımızdaki Ukrayna Savaşı'nı, Çin'le ABD arasındaki o büyük rekabeti, belki kendi ülkemizin dış politikadaki bazı adımlarını anlamak için size farklı bir bakış açısı sunabilir mi acaba?
Belki bundan sonra haberlerde bir diplomatik krizi, bir askeri hamleyi izlerken perdenin arkasındaki o ulusal çıkar, güç dengesi, güvenlik ikilemi gibi hesapları daha farklı okuyabilirsiniz, değil mi?
Kesinlikle. Acaba burada hangi realist dinamik işliyor diye sormak bile olaylara farklı bir boyut katabilir.
Ve bitirirken şöyle bir soruyla bırakalım sizi baş başa. Realizmin o temel sütunları, anarşi, devlet merkezlilik, güç mücadelesi, 21. yüzyılda hala ne kadar geçerli? Yani içinde yaşadığımız bu küreselleşmiş, teknolojiyle iç içe geçmiş, iklim değişikliği, salgınlar gibi ortak ve devasa sorunlarla yüzleşen dünyada bu varsayımlar hala işliyor mu?
Yoksa hani konuştuk ya, Gilpin gibi düşünürlerin dikkat çektiği o artan ekonomik bağlar, Morgenthau'nun bile fark ettiği savaşın ve gücün değişen doğası, Özdoğan'ın vurguladığı devlet dışı aktörlerin ve küresel sorunların artan önemi. Bütün bunlar güç ve güvenlik kavramlarının anlamını kökten değiştirip, realizmi artık bize yol göstermekte yetersiz kalan bir haritaya mı dönüştürüyor? Bu sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.